Devam ediyoruz canlı yayına. dokuz yaşındaki kızını, velayeti kendisinde olmayan kızını alarak Gaziantep'ten İzmir'e TikTok'tan tanıştı. İlker'in yanına giden sevgili Sümeyra bugün canlı yayına İlker'le beraber el ele geldiler. Şimdi birazdan e, boşandığın eşin, çocuğunun babası da buraya gelecek. İddialar havada uçuşuyor ama senin özellikle yani İlker'le nasıl tanıştın, nasıl oldu onları da konuşacağız ama nasıl güvendin gittin gerçekten çok merak ediyorum. İnsan hemen yani şimdi İlker burada efendi bir adam duruyor. Şansına başka biri de olabilirdi yani. Dün seni nasıl bulduk, neler yaşandı onu bir ekranlara getirelim. Birazdan Mahmut da gelecek, her şeyi konuşacağız. Önce dünü hatırlıyoruz. Tehdit altında olabilecekti. Niye çocuğu onunla beraber aynı çatı altında konaklamasına izin verdiniz?
Şimdi şöyle. Apar topar kaçmış. Bir ansızın verilen bir karar sanki.
Birisi desin ki hadi benimle buraya gel. Hiç düşünmez yani sonunu düşünmez.
Ya daha önceki kocasıyla beraberken yanlış mı? Üst kat komşusuyla birlikte oluyor.
Evet Didem Hanım.
on dört gün sonra ben Beril'i buldum.
Nerede?
Evet.
Nerede Didem Hanım?
Gözün aydın, gözün aydın.
Didem Hanım nerede?
<laughs> Gel gel gel. Gözün aydın.
Didem Hanım nerede?
Ben babasına güvenmediğim için kızımı kaçırmadım, kaçmadım. Sadece adamla görüştüm. Ailesine görmek istedim, tanımak istedim, kızımı getirdim. Zaten ertesi gün gelecektim. Dediğim gibi TikTok'tan buldum. Ben TikTok'tan buldum. Ben beş aydan beri konuşuyorum. Ben kendisiyle her şeyimi konuştum. Kendisi çok iyi. Adam olaydı. Evine sahibi, yuvasına sahip çıkaydı. Beni evleri temizliğe göndermeyeydi.
Ne oldu?
Sadece telefonla mesajlaştım. Mesajlarımda görümcem gördü. Ormana gittim. Çay içtik, kahve içtik.
Ama o sırada evlisin.
Tabii ki de o mesajları yakaladı işte, ormanda güzeldi.
Yaptığın doğru değil. Orman güzeldi.
Çamaşır makinesi fişini kesir. Buna ne demeli o zaman Didem Hanım? Ben çamaşırlarımı yıkamayayım diye ben toz, eve toz almadım diye. Evin reisi ben miyim? Beni niye aldattı yani? Ben o zaman beni niye kaçırdı? Niye benim hayatımı söndürdü? Ben niye aldattım? Ben de sevgi istedim, ben de saygı istedim, huzur istedim.
Sümeyra sen Allah'ın emriyle, peygamberin kalbiyle şeyi e, İlker'i babasından mı istedin? Ne yaptın kız?
Ben mecbur öyle istedim. <laughs> Ben de isteyecek kimsem yok. Allah'ın emriyle, peygamber kabriyle ilk ele bana verin de onlar da ver. Alın götür, al götür dediler. İlker yazmıyor, zaman, zamansız aşk yazıyor.
Oo, zamansız aşk.
Zamansız aşk yazıyor. Evet. Evet.
Aha.
Zamansız aşk yazdı. Bir de şöyle benim yaşadıklarımı kendisi şiir yazıyor. Çok güzel bir şiir yazıyor. Diyelim ki derdimi anlattım. Bakıyorsun on dakika sonra bir şiir yazıyor. Yani beni anlatıyor. Ve o hoşuma gitti yani.
İyi.
O tuhafıma gitti yani. Ee, bir erkekten beklentilerin neler dedi bana. Ben dedim saygı, sevgi, huzur. Bir de yalan söylememek.
Peki. Evet, velayeti kendisinde olmayan çocuğuyla beraber her ne kadar kaçtığını kabul etmese de kaçmışsın. Çünkü çocuğun velayeti sende değil Sümeyra. Şu an sevgilinle beraber buradasın.
Aynen. Evet. Evet.
Ben şunu merak ediyorum. Birazdan çocuğunun babası, ayrıldığın eşin Mahmut da burada olacak. Onun da iddiaları çok fazla. E çünkü sen e, yani onu daha sonra konuşacağım ama çocuğun velayetini de geri almak istiyorsun. Onu da konuşacağız.
Evet. Evet.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Gerçekten yani boşanmışsın Mahmut'tan. Kızın Beril'le beraber yaşıyorsun.
Evet.
Ka- yani Beril'le beraber Gaziantep'ten İzmir'e İlker'in yanına, sevgilinin yanına gitmeye nasıl karar verdi?
Sevgisine, saygısına, adamlığına güvendim. Öyle gittim.
Hiçbir araya gelmemişsin ama geldi mi Gaziantep'e İlker?
Yok.
Geldi mi İlker?
Yok.
Gelmedik.
Hiç gitmedin.
Yok.
Gelmedik.
Hiç gitmedin.
Hiç gitmedim.
Sadece TikTok'tan, sosyal medyadan.
Aynen.
Peki Gaziantep'ten e, İzmir'e gitmeye nasıl karar verdin? Hangi gün karar verdin?
Ee, ayın on üçünde karar verdim. on dördünde orada oldum.
Ya çok ani bir karar vermişsin.
Evet, çok anlı bir karar.
Hatta saat on altı otuzda da şeyle babayla kızı görüştürmüşsün.
Evet.
İki saat sonra da otobüse atlayıp gitmişsin.
Aynen, otobüse bindim gittim.
Peki e, İlker'le tanıştığında senin TikTok'ta Zamansız Aşk'mış adı, öyle mi?
Evet,
Evet.
Evet.
doğrudur.
Peki nesinden çok etkilendin? TikTok'taki paylaşımlarından mı, nesinden?
Yaşadıklarım şiirler olsun, yaşadıklarım dertler olsun, sıkıntılar olsun. Rahmetli babam oldu, onun cenazesine gitmedim ve hala yine mezarı nerede olduğunu bilmiyorum. O ayrı dava.
Ya neden?
Ondan sonra ayrıldım, boşandım. Baba evine geldim. İki ay orada şey yaptı, sıkıntı yaptı. Kızıma ayrı oda, yok internet, yok şu. Orası bizim evimiz değil yani. Geri tekrardan kızı aldım gittim. Geri on beş gün.
Peki Beril'i götürme, yani İlker'le sen bir hayat yaşayabilirsin ama kızını niye götürdün?
Ben onun kimseye güvenmek istemedim. Kimseye güvenem şey yapamam. Eğer ki ben onlara deseydim, Şenay veyahut da Olcay ablaya söyleseydim, onlar bana izin vermezler, gitmeme izin vermezlerdi.
Peki İlker'i sosyal medyada nasıl keşfettin? Nerede gördün TikTok'tan İlker'i?
TikTok'ta ben e, zaten normalde benim TikTok'um falan var, her şeyim vardı.
Hı hı.
E, kendisi e, üçüncü açışı TikTok, yani daha doğrusu.
Nasıl anlamadım?
Yani üçüncü TikTok açtım ben.
Üçüncü.
İkisi kapandı benim,
Ha, üçüncü TikTok.
Evet.
evet.
O şekil
Ha, neden kapandı TikTok'ların?
Böyle şiir yazmaktan yani birkaç kişi şikayet etmişlerdi beni.
Şiir senin kendi şiirlerin mi?
Benim şiirim de var. Daha şeyden aldığım şiirler de var.
Başka alıntı yaptığın şiirler de var.
Var var.
Şiir mi paylaşıyorsun TikTok'ta, sosyal medyada?
Evet.
İlk etkilediğin kadın doğru söylüyor Sümeyra mı?
Hepsi de öyledir.
Başka kadınlara da bu şekilde etkiledin mi?
Yok.
Ha?
Yok.
Evlendi mi daha önce İlker?
Yok, evlenmedim.
Peki sen mi yazdın İlker önce?
ben yazdım, evet.
Sen yazdın.
Evet. Selam yazdım. Geride o da selam yazdı.
Hı hı.
Aradan iki gün geçtikten sonra geri yazmadı. Ne messenger ne telefon numarası, hiçbir şey yapmadı.
Ama nasıl, nasıl cesaret ya? Yani daha yüzünü görmemişsin, bir şey yapmamışsın. Adam orada şiir...
Yüzünü gördüm. Alanya'ya gittikten sonra yüzünü gördüm.
Hayır, öncesinde Zamansız Aşkı sosyal medyada görüyorsun. Şiirler paylaş... Görüntünü de paylaşıyor musun sosyal medyanda?
Yok.
Sadece şiirlerin mi vardı?
Şiirli falan var.
Şiir ve resim.
Nasıl?
Resim.
Ha, resim ama
Şiir ve resim.
Şiir ve resim paylaşıyorum.
ya kendini göstermiyorsun orada yani.
Yok yok.
Hiç yoksun. Ona rağmen gördün Zamansız Aşk, ben buna bir merhaba diyeyim dedin.
Evet.
Ne oldu da onu yaptın?
Beni anlattı şiir.
Ha, kendini orada buldun.
He, he.
Ya paylaştıklarında kendini buldun.
Aynen.
Şu TikTok'ları e, sevgilisi TikTok'un e, yani şey İlker'in TikTok'ları bir gelsin.
Ben dedim bunlar nereden buldu?
İki nolu videoyu ekranlara getirir misiniz arkadaşlar?
Hep yalan bu dünya, boş yalan. Gelenler gidiyor, Ah ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim.
Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha.
Belki de zamansız açtım içimi, yüreğim şeffaftı, aklımsa deli. Ben geldim sen kaçtın, hep bana inat.
Sen bir yerde, ben bir yerde, aşk gülümüz soldu gülüm, kurduğumuz.
Şimdi sen e, kendi fotoğraflarını da paylaşıyorsun.
Evet.
Sensin değil mi fotoğraflardaki?
Evet benim.
Bu şiirleri sen kendine yakın buldun. Romantik biri misin sen Sümeyra? Ya böyle sever misin?
Öyleyimdir.
Şiiri sever misin?
Severim, şiir severim.
O sözlerde kendi yaşadıklarını bulunca dedin ki ben buna bir merhaba diyeyim artık.
Aynen. Dedim bunların
Yani bir şansımı deneyeyim dedin. Bence öyle.
öyle yaptım zaten. Selam yazdım. Kendisi bana selam yazdı. Dedim bu şiirleri nasıl buluyorsun? Ben insanı görürüm, tanırım, sadece dinlerim dedi. O şekilde yazarım dedi yani.
E sen nasıl güvendin? Bir, bir kadın sana yazıyor. Yani nasıl bir kadın, nedir ne değildir, kimin yazdığını bilmiyorsun. İlker İzmir'de, İzmir'in neresinde yaşıyordun?
İzmit Tire'de.
İzmir Tire'de yaşıyorsun. Bir kadın sana merhaba demiş mesela. Nasıl güvendin yani?
Daha önce ya ilk yazdığımda pek cevap vermedim.
Evet, çok cevap vermedi.
Öyle mi?
Üç gün sonra.
Dördüncü gün cevap verdi.
Ya sürekli yazıyor muydu sana peki?
Üç gün dört gün.
Her gün mesela. Sadece merhaba mı dedi yoksa bir kez mi?
Yok. Selam yazdım, aleyküm selam yazdı. Aradan zaman geçti. Ben de saygı duyarım zaten. Her zaman saygım sonsuzdur. Yalandan hoşlanmam. Aradan üç gün geçince dedim bir selam yok mu yazdım. Aleyküm selam yazdı. Dedim bu şey onunla başladık yani o şekil.
Ondan sohbete başladınız.
Sohbete başladık yani.
Peki sen mi çağırdın gel İzmir'e Tire'ye yanıma? O sırada çocuğu olduğunu biliyor musun? Eşinden ayrıldığını biliyor musun? Her şeyini sana anlattı mı?
Hepsini anlattı. Hepsini biliyorum.
Hepsini biliyorsun.
Biliyorum hepsini.
Peki beraber yani sonuçta sen onu İzmir Tire'ye çağırmamışsın. Otobüs biletini kim aldı? Kendin mi alıp gittin?
Kendisi bana para gönderdi, ben aldım.
Ha, para gönderdi.
Ben gönderdim parayı, kendisi aldı bileti.
Peki evlenmeyi mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Tabii ki de.
Amacın olma. Sen daha önce hiç evlilik yapmadın. Kaç yaşındasın İlker?
Yapmadım. otuz dokuz yaşındayım.
otuz dokuz yaşındasın. Çapkın bir adam mısın?
Yok, o kadar değilim.
Ne kadarsın peki?
Sessizim biraz. İçine, yani içine kapanık bir insanım.
İçine kapanık duygusal bir adamsın yani.
Öyle.
Sen bu TikTok'larda falan özellikle ilk kez mi böyle İlker'e mi yazdın? Başkalarına yazmadın mı?
Yok, başkalarına yazmadım. Ben TikTok çektikten sonra tüm mesajlar bana geldi.
Nasıl mesajlar geldi?
Yani canım, gülüm, sevgilim öyle diye. Ben onlara cevap vermedim yani. Çoğu insanları zaten engelledim yani.
Hepsini engelledi. İlker'in farkını gördükten sonra zamansız aşk kelimesi mi seni etkiledi?
Aynen.
Peki bir de senin TikTok'larını görelim. Nasıl paylaşımlar yapmışsın? İki, bir no arkadaşlar şu, evet bir onu ekranlara getirir misiniz lütfen videoyu?
Olmuyor böyle boş konuşmakla, birkaç gün görüşüp sonra kaçmakla. Doğru söyleyecek yüzün yoksa gelme, istemiyorum. Ne üzülür ne sıkılır, sadece birazcık düşünür. Hemen yeni bir aşık bulunur, yerin çok çabuk doldurulur.
Sevdiğinin nazını değil, kahrını çekmektir sevda. Onunla bir ömür değil, onun için bir ömürdür sevda.
Bence talih, bence şansın, bir de aşkın adresi yok. Gideni boş ver, gelene hoş geldin de başka çaresi yok. Dönmesen daha iyi, hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesen.
Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much.
Böyle paylaşımlar yapınca mutlu mu oluyorsun?
Huzurlu oluyorum.
Yani kendini böyle paylaşınca TikTok'ta huzur kendine kendini yalnız hissetmiyorsun anladığım kadarıyla.
Tabii canım. O anda yalnızdım.
Hayır, hayır, sürekli kendini çekmişsin böyle sürekli böyle. Ben şunu merak ediyorum İlker, dün bayağı bir iddia, çünkü çocuğunu kaçırdıktan sonra senin yanına geliyor ve senin baban yani sağlıklı bir şey, normal bir davranış yapıyor, yapması gerekeni yapıyor.
Evet.
Gidiyor diyor ki çocuğu teslim et, velayeti sende değil, başımıza bela açacaksın diyor. Çocuk bizim yayınlarımızı izledikten sonra da alıp çocuğu teslim ediyor. Baba bizim yayından görüyor. Ben, ama sen nasıl güvendin? Çünkü bir sürü iddialar havada uçuştu dün e, Sümeyra ile ilgili. Yani ilk kocasını üst komşusuyla aldattı. Öyle dedi çünkü kocalı, eski ayrıldığı kocası.
Ben öyle bir şey yapmadım Didem Hanım.
Ondan sonra ama dün kendini şunu itiraf ettin, dedin ki ben işte çocuğumu da aldım, kocamdan sevgi görmüyordum. Bir adamla beraber ormanlık ormana gittik, orada biraz zaman zaman geçirdim.
Ona gittim. Ona itiraf yok.
Ya dün duyduklarından sonra ve çocuk meselesini kaçırdığını öğrendikten sonra hala güveniyor musun Sümeyra'ya?
Tabii ki de güveniyorum.
Hı, peki nasıl bu kadar net bir tavır sergiliyorsun?
Onda bir sıkıntı yok.
Yani çek korkmuyor musun?
Yok, korkmuyorum. Yani hiçbir sıkıntım yok.
Sana sadık olacağını düşünüyorsun.
Aynen.
Senin diğerlerinden farkın ne? Hı? Emin değil misin? Kafan mı karıştı?
Yok, emin eminim ya. Öyle kafam karışmaz benim.
Aranızda çok büyük bir aşk mı var? O aşktan dolayı çok mu birbirinizi böyle seviyorsunuz?
Yani birbirimizi seviyoruz.
Sen nesini seviyorsun Sümeyra'nın peki?
Seviyoruz. İyiliğini, dürüstlüğünü, efendiliğini, yani
Hangi, hangi iyiliğini gördün?
en azından bana sadık.
Şu anda sana sadık. Ne zamandır sevgilisiniz?
Beş ay.
Beş aydır. Ya dün kocası dedi ki beni bıraktı, aldattı gitti. İşte o iddia söylüyor. Biraz da Mahmut'u da alıp konuşacağız. E, çocuğa da iyi davranmadığını söylüyor. İlk kocasını da işte aldatma meselesi yüzünden ayrılmış. Bir sadakatsiz bir durumla ilgili iddialar var Sümeyra ile ilgili. Bu seni biraz korkutuyor mu?
Yok.
Sen kendinden eminsin.
Eminim.
Yani ben ben Sümeyra'ya sevgi göstereceğim için beni aldatmaz diye düşünüyorsun.
Evet.
Öyle mi? Duygularına tercüman mı oldum? Yoksa
Ya ben öyle düşünüyorum.
bir kafanın karıştığı anlar oldu mu? Doğru söyle.
Yok yok.
Çok eminsin.
Kim, kimse olmadı. Eminim.
Çok eminsin.